Selam hepiniz.
Evet.
Canlı yayınıma hoş geldiniz kanka.
Hı hı.
Şimdi bizim bugünkü hedefimiz şunun biraz buna fark atmak. Bu oyuncuya fark atmak. Bu benim kuzenim bildiğiniz gibi. Buna fark atacağız bugün.
Peki Mehmet Bey, ben şunu merak ediyorum.
Biraz oyun sesini kısayım.
Sizin kızınız demiş ki işte Ebu Bekir Han Bey Şengül Hanım'a işte aracı bana zengin birini buldu, ben onunla evleneceğim.
Herkese selamun aleyküm. Herkese. Bugün 18.200 olacağız bugün.
O zengin bir koca buldu deyip duruyormuş. Bilginiz?
Bugün gece kadar yayını kasmayacağız.
Bu aracı acaba kızınızın aklını mı çelmeye çalıştı?
Merak etmeyin.
Ne dersiniz?
Bugün saat 4'te, 4 diyorum işte. Gece 4'te bugün arkadaşlar.
Tabii ki dinliyorum. Buyurun.
Gece yayınımız olacak. Onu da gelmeyi unutmayın. Selamünaleyküm, aleyküm selam, aleyküm selam kanka. Kanka.
Kızını al götür demedim. Gel kızına bir çare bulalım dedim.
Hadi tikle tek hesaplaşma oynayacağım. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Ya beleşçilik yapmayın ya, yapmayın. Ben hemen yayını kontrol edip geliyorum sevgili gençler.
Ama diyorlar ki çarşıdan elbisesine kadar çarşıda elbise kaçtı diyor Ebu Bekir.
Arka plana ses gelebilir, kusura bakmayın. Bugün eksi yedik. Nasıl olur? Hadi isterseniz.
Vallahi kaynanasının günahını hiç alma. Eğer suçun varsa ben burada
Bu ne be? Çarptı.
Evet. Bu arada son gün çekilen fotoğraf bu değil mi?
Evet, kaçtığı gün işte.
Evet.
Babası inanmamış. Evde niye çocuğu kaçırdınız?
Ha, gece yarısı bakkala mı göndermişler?
Kıskanç kız.
Dur dur Mehmet Bey, Ebu Bekir. Ebu Bekir sen diyorsun ki çarşıda gelirken evinden kaçtı gece mi gitti çarşıya?
Aga be, onu öldürdük ama adamı beleşten birinci yaptık ya.
Nasıl oldu olay?
Neyse, sıkıntı yok.
Saat gece 20'de.
Siz like'ınızı attıysanız arkanıza yazsın. Bu yayın bende.
Beni başka yapsın çekmiyor.
Öyle mi çekti?
Kaçtığı gece
Girdim.
İnanmamış. Evde biliyoruz ya. Bunu aramış demiş biz market demiş yalan söyleme siz evdeymişsiniz. Bu demiş hani kızı da yanında diyormuş ki baba biz evdeyiz. Kaçacak ya.
Ha.
Baba biz evdeyiz. Bu da demiş ki ben demiş fotoğraf çekeyim inanmazsan göndereyim.
Arkadaşlar buradan. Arkadaşlar hadi like atalım. Like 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 la like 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 like. Acilen bir like patlaması istiyorum be.
Ve Ebu Bekir bir şey söyledi. Bak baba diyor bir şey soruyor size.
Acilen hem de acil.
Baba kim kaçırdı söyler misin?
Acilen bir tane bir like patlaması.
Baba yalan konuşmayın kızı. Bak.
Acilen bir like'ın patlaması.
Bak yalan konuşmayın bak kızı. Kızının lafını şimdi ne girdiniz?
Of. Of Sprout yargı da attın kardeş.
Ben haberim yok. Haberim açmıyorsun sen şimdi.
Kupa kasmak isteyenler gelebilir.
Sen şimdi burada çene yapıyorsun.
Öyle deme.
Kaç gündür telefonlarımı açmıyorsun. Böyle Serhat Baba geçtin. Böyle saçmalık var mı ya?
O zaman gel hep beraber arayalım.
Gel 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 stüdyoya gel burada konuş ne konuşacaksan.
Dur Şengül Hanım.
Ben sana bakmıyorum. Sen geleceksin buraya.
Uy, çok güzel öldürdük.
Dedim.
Aga be. Aga be.
Peki Mehmet Bey hakkında kayıp başvurusu yaptınız mı kızınızın?
Çok güzel kupa kasıyoruz bugün. Bu yayınımız kupa kasma yayını. Yani gelen gelsin kardeş, gelmeyen gelmesin kardeş.
Tamam, o zaman Mehmet Bey izin verirseniz biz kızınızın yüzündeki görüntüyü...
Yayını bugün. Bu yayın pusu yayını.
Kim dedi?
Kim dedi bunu?
Sığınma evine kaçmış.
Sığınma evinde herhalde.
Sığınma evine gitti o zaman.
Evet.
Sığınma evinde.
Evet.
Hı hı. Ama bir dakika, bende bir yazı var. Şimdi bir başvurmuşlar Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na.
Evet.
Bakanlığımızın veri sisteminde yapılan inceleme neticesinde 19.1.2021 tarihinde şeyde sığınma evinde yokmuş kızınız. Evet, yazı var, resmi yazı var. Şimdi uzmanlarımız da baksın.
Tamam o zaman.
Hakkında
Tamam o zaman öyle dediler işte. Ben de bekledim. Kendi isterse gelir dediler. Biz de bekledik bugüne kadar. Ondan sonra fax çektim Ankara'ya. Ankara'dan bana geri kağıt geldi. Bizim kurumlarımızda böyle biri yok dediler. Ben de ondan sonra ben size dedim haberiniz varsa söyleyin.
Helal olsun pro kardeşler. Gel bir oynayabiliriz.
Şüpheyle olmaz.
İstiyor musun kanka?
Ama bakın şimdi siz şüpheden ziyade çok dikkat çekici bir şey söylediniz.
Bugün kupa kasma yayını.
Aynen.
Birinin elinden aldığını söylediniz.
İstersen gel yani.
Zaten böyle bir şey olsa emniyet size söylerdi.
Kupa kasmak için.
Birisi kaçırmış bunu derdi.
Geleceksen geleceğim de.
Niye öyle bir şey yapsın kardeşi?
Kardeşini inadına almış.
onun kardeşi Abdullah, bir dakika Mehmet Bey, Abdullah şimdi telefon attı. Bir şey söyleyin, ondan sonra Abdullah yayını alayım. Söyleyin. Buyurun, bir şey diyordunuz, yarım kaldı.
Abdullah.
Abdullah mı bilir? Mehmet Bey, Abdullah mı bilir onun nerede olduğunu, kızının nerede olduğunu?
Hayır hayır, gol yemeyek, gol yemeyek, gol yemeyek. Allah ya. Yapmayın ya.
Onu neden dedi biliyor musun?
Neden dedi?
Aynı günü kaçacağım kaçacağım Dedi ya. Biz de üzerine kapıyı kilitledik. Bak inkar etmiyoruz bunu. Kapıyı kilitledik.
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Dedik ki başına bir iş gelir.
Bu. Nasıl? Neyse göre geldi.
Kapıyı kilitledik. Oğlum dedim bak sen de dışarıda dur dedim. Baban kadar biz bunu evde tutalım dedim.
Hemen seni moderatörü yapıyorum da yayından mı çıktın ya?
Yarın babası bize evlat gibi.
Yayından mı çıktın?
Tamam anne dedi. Bak Dünür dedi böyle böyle kızım kocaya kaçacağım diyor dedi. Biz de dedi altınları aldık.
Hı hı.
Sen gelene kadar ben bu kapıyı kilitledim, kızın evde dedi. Gelmezsen dedi, eğer sahip çıkmazsan dedi, ben de dedi gidip polise teslim edeceğim. Yarın başımıza bir iş gelirse bizden bulmayın dedi.
Şimdi Mehmet Bey çok haklı, bakın çok haklı değiller mi?
Bunu dedi bu. Haklı tabii.
Resmi nikah yok, hiçbir şey yok. Kızın evden kaçacak diyor. Dolayısıyla onlar da emniyete teslim etmek en doğrusu aslında.
Yani
Buyurun.
Kanka çıkmışsın yayından. Aga. Aga be. Aga be. Aga be.
kızı
Şimdi Abdullah telefon attı.
Aga be.
Abdullah Bey hatta mısınız? Ebu Bekir'in abisi Abdullah Bey merhabalar.
Merhabalar Didem Hanım.
Şimdi teşekkür ediyorum. Ama onun öncesinde Ebu Bekir sen geri istiyor musun Songül'ü?
Kanka seni şuradan.
Ben geri istiyorum abla.
5 aydır istiyor bu. 5 aydır arıyoruz biz onu.
Lan. Lan yanlışlıkla engelledim.
Seviyorum. Hem de gözümle olarak çıksın, bu karşıma çıksın, seviyorum desin abla.
Ben Aydın'a gittim, tekrar yine dilekçe verdim de oradan cevap gelmedi. Ondan sonra Ankara'ya kadın enstitüsü müdür, ne belediye herhalde.
Neyse moderatör yaptım da bir şey olmaz.
Bakanlığa fax çektik.
300 saniye bekle.
Yok deyince ondan sonra buraya çıktık biz.
Tamam.
Dediler almışlardır.
Tamam. Bu arada Abdullah Bey sizden şüpheleniyor kayınpeder.
Onun için.
Niye böyle düşünüyor acaba?
300 saniye bekle gelir moderatörlüğün.
Yani ben de açıkçası çok şaşırdım bu duruma. Mehmet amca beni çok iyi tanır. Yani benim hakkımda yani çok iyi şeyler söylüyordu kendisi.
Hı.
Şimdi ben de dinledim ama çok şaşırdım bu duruma. Öncelikle şöyle söyleyeyim.
Selamun aleyküm kankam benim.
Kardeşimin ilişkisine kesinlikle ve kesinlikle el atmış değilim.
Kankam benim.
Yardımcı oluyoruz.
Tamamen evi yurdu ayrıdır ve ben işten eve, evden işe giden bir insanım.
Arkadaşlar bu yayın Vegas mı oynasak ya, Vegas?
Yani benim çevremdekiler herkes çok iyi tanır.
Diğer yayın Vegas oynayalım.
Kardeşimin evliliğine kesinlikle el atmış değilim.
Vegas ve Vegas.
Ki evliliklerine yani güzel geçmesine inanıyorum.
Kanka.
Yani destekçileri olurdum.
Kanka.
Siz karakola bırakacağım derken işte kaçma ihtimali sizden çekiniyor.
Kanka. Kanka.
Bu yüzden karakola bırakacağım dedi.
Kanka yayında olan bir kişi kanka.
Anlatayım ben size.
Evet.
Ben iş yerinden eve gitmiştim. Yemek yemeye gitmiştim o an için.
Tamam.
Ses duydum.
Kanka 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 kanka.
Dedim ki burada ses var. Ne yapıyorsunuz? Burada
Bu videoyu izlemeni tavsiye ederim.
5 saniye bekliyoruz burada arkadaşlar.
Bu videoyu izlemeni tavsiye ederim kankam.
Linke git diyoruz. Sonra
Hemen Emanetimizsin.
Hı hı.
Dedim ki ben seni hiçbir yere bırakmam. Babanı arayacağım. Baban gelsin. Babana teslim edelim seni. Yani baban sonuçta sen bizim emanetimizsin.
Hı hı.
Babana verelim. Burada veya baban geldiğinde oturup konuşuruz, ne olacaksa olur gibisinden. Babasına şey yaptım. Aradım dedim Mehmet amca dedim. Kızım dedim böyle böyle söylüyor. Bak dedim biz bunun şeyin altında kalmak istemeyiz. Kızım böyle söylüyor. İstersen dedim biletini al gel. Burada oturup konuşalım yani. Bu şekilde söyledim. Tamam oğlum dedi. Ben dedi biletimi alacağım geleceğim dedi. Kızı da dedi ki ben dedi gideceğim şimdi dedi. Valizini falan toplamış.
Evet, bu iki kişi de kanalımıza abone olup like atarsa çok mutlu olurum.
Baban geliyorum dedi. Evinde bekle, baban gelene kadar bekle dedim.
Evet, bu iki kişi
Peki.
Hatta kardeşime dedim kapıyı kapat dedim.
de kanalımıza abone olup like atarsa çok mutlu olurum.
İn aşağıya. Muhatap olma, babası gelene kadar dedim.
Hadi bu iki kişi yaparsınız be.
Ama sonra canım annem istedi bir şey yaptı diye Ebu Bekir'in kızı çarşıya çıkıp
Yaparsınız be.
Haberimiz de yok.
Aga be, hadi yaparız.
konuştuğu falan kimse var mı evde? Şüphelendiğiniz birileri var mı hiç?
Bugün 5 like'la yayını kapatmayı düşünüyorum.
Ebu Bekir bana bir şey soracağım. Sen işte hiç çarşı pazara gidip ailenle ilgili şikayetçi oluyor muydun?
5 like. Bugün 5 like'la yayını kapatmayı düşünüyorum.
Bir dakika. Ne söylüyordun çarşı pazara gidip ailenle ilgili?
6 like de olur ama arkadaşlar geçen yayına 10 like geldi.
Yok yok. Pazara gidiyor musun?
Teşekkürler.
İnsanlara.
İnsanlara anneni şikayet ediyor musun?
Arkadaşlar bu yayına 10 like geldi. Çok teşekkürler.
Ne diyordun?
2 de dislike var. O dislike atanlar izlemesin. Boş verin onları.
Hı? Nasıl bilmiyorum. Vermiyorlar.
Aboneyi görmek isteyenler bir like açmak için bakalım kaç kişi abonemizi görmek istiyor.
Oğlumuz yok.
Çünkü sürekli ayakkabıya koyuyorlardı. Ya, parayı.
Arkadaşlar bakın burada 4,5 milyon 4,5 bin izlenen
Birlikte
Yok yok.
videom var. Herkes 2000 taş %100 gerçek.
Para istediğimizde
Arkadaşlar bu hakikaten daha...
orada.
Kıskançlıktan bizden diyaloğu kopardılar ya. Biz diyaloğa giremiyoruz.
Aktifleştir diyelim.
Ne gelinden konuşabiliyorum. Ben gelinimi kötülemiyorum.
Arkadaşlar burada 0 TL'ye biz alacağız hemen.
Bak hiçbir zaman da kötülemedim. Allah yukarıda.
Arkadaşlar bu videonun yorumlarına
Biz diyaloğu kopardık.
Kod yerine
Yani
ben bunu denedim olmadı yazarsanız
nereden geldiyse o beynine girdi.
yaparım yani.
Ondan sonra da kızın kafasına girmeye başladı
Oluyor.
İzledikten sonra ben ileri alıyorum arkadaşlar.
bu.
Ben biliyorum çünkü size hemen göstereceğim.
İstemiyorlardı bizi. Anne param bitti. Mesaj atıyordu.
Arkadaşlar bunu sadece bir kere yapabilirsiniz.
Gelip istemek yok. Ayaklarına her şey.
Ben bunu kendime yaptığım için arkadaşlar şu anda benim telefonum karar istedi arkadaşlar.
Mesaj atıyordu. Anne param bitti. Tamam oğlum. Gidiyordum ayakkabılarına, yukarıda ayakkabılıkları var. Ayakkabıların içine koydum oğlum paranı al. Tamam anne alıyor gidiyorlardı.
Hemen size göstereyim. Arkadaşlar buraya telefonunuzu yazıyorsunuz.
O para yeterse yetiyor. Alışverişten anlamıyorlar. Hesap kitap bilmiyorlar.
Telefonunuzu yazdıktan sonra arkadaşlar.
O para yetiyorsa yetiyor.
Arkadaşlar sizce Vrol'u izleyelim mi?
Yetmiyorsa market var. Oraya eşim de götürdü babasını.
Diyormuş ki komşusuna bu annem para vermiyor deyip başkalarından para istiyormuş.
Bir kişi izliyor.
İstedi mi para öyle hiç?
Para istemedi.
İstemedin mi?
Arkadaşlar sizce Vrol'u izleyelim mi?
Öyle birileri aramış. Ben de ona birkaç kere para verdim demiş Ebu Bekir'e.
Bunu bir belirtin.
Başkalarından para aldın mı hiç? Doğru söyle. Sen doğruyu söylersin.
Bence para almadım çünkü nikah memurunun yanına gittim.
O değil, o değil. Evlendikten sonra. Hiç para aldın mı komşulardan?
Yok almadım.
Başkasından para istemişsin öyle demişler ama. Annem bir para vermiyor, paramız yok diye.
Ya para almadım kimseden.
Ama istedin mi?
Öyle demiş.
Evet, devam ki diyoruz.
Eşi de aynı. Bunu dolduruyor, bunu üzerimize salıyor. Oğlum öyle bir şey yok.
Buraya tıklıyorsunuz.
Tamam ben
Sonra bu videoyu hemen izliyorsunuz.
Songül'e mi verdiniz?
Bugünkü yayınımız da bu kadardı gençler.
Kıskançlığa girdi.
Bay bay.